Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Kâlallahu Teala fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezîne hum anil lağvi muridûn. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Saygıdeğer dinleyicilerim ve izleyicilerim, Derince Müftülüğü, Kur'an'da adab-ı muaşeratın sosyal hayatımıza yansımaları dersimizden bugün insanlara faydası ve menşei olmayan konularda bir Müslüman nasıl bir yol izlemelidir? Hel yenfa'unekum ev yadurrun ayetini de alacak olsak, bununla yola çıkacak olsak, menfaati yok, yapacağı hiçbir şey yok. İnsanlığa, İslam'a, dini mubini İslam'a ve hiçbir varlığa faydası olmayan bir şeyde bir Müslümanın durum ve tutumu ne olacaktır? Evet, bir ayet okuduk. Bu ayet birkaç yerde Kur'an'da geçiyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Onlar boş şeylerden yüz çevirirler. Zamanını boş şeylerle heba etmezler. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, baktığımız zaman Allahu Teala en kıymetli yarattığı varlıkların içerisinde en kıymetli insanoğlu için olan zamandır. Çünkü zamanla her şeyi kazanabiliriz ama zaman olmayınca hiçbir şeyi kazanamayız. Ne ibadetimiz, kıymetli dinleyicilerim, ne başka başka şeylerimiz zaman olmasa kazanılmaz. Onun için de Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki nimet var ki insanlar ondan gafildirler derken bizim önümüze bir ölçü koymuş. Biri zaman, boş vakit, biri de sağlık. Şimdi bu okuduğumuz ayete dönüp baktığımız zaman bir Müslümanın boş şeylerle meşgul olmayıp yüzünü çevirmesi lazım. Öyle bir konu ki kendisine faydası yok o konu. İnsanlığa faydası yok. İslam'a faydası yok. Müslümana faydası yok. Yok, yok, yok. Oturup onunla meşgul olmak, farkında olmadan bir şeyi tüketmektir. Bakınız kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim.
Bir sahabi ve daha sonra gelen tabiinden birileri, ben onun o tabiinden olanın sözünü okudum, belki etba'u tabiindir. Diyor ki ben Asr suresinin manasını pazardaki şu adamın ifadelerinden anladım. Nasıl Asr suresi bakınız. Vel asri innel insane lefî husr. Zamana yemin. Zaman çok kıymetli olduğu için Allah zamana yemin ediyor bakınız. İnsanlar zarardadır. Ben bunun diyor manasını bir pazarda buz satan bir adamın bağırıp çağırmasından anladım diyor. En iyi tefsiri onun o sattığı buza insanları davet etmesiydi. Ne diyormuş o pazarda buz satan insan? Malumunuz Suudi Arabistan sıcak bir memleket. Adam buz getirmiş satıyor ve şöyle bağırıyormuş. Sermayem eridi, sermayem eriyor, sermayem tükendi, sermayem bitiyor, gelin alın, gelin alın diyormuş. Anlıyoruz ki sıcak bir memlekette her saniye, her dakika damla, damla, damla buzu eritip gidiyor buz. Sermaye tükeniyor. Bir Müslüman için de bir insan için de ömür sermayesi öyledir. Aldığın her nefes, dışarı verdiğin her nefes ömür sermayemizi tüketiyor. Onun için de boş şeylerle Müslüman vaktini geçirmemelidir. İki tane nimetin kıymetini iyi bilmelidir. Biri zaman, birisi de sağlık. Gittikten sonra ah vah etmek para etmiyor. İki, peki ne yapacak? Ve izâ semi'ullâ ve a'radû an ve kâlû lenâ a'mâlunâ ve lekum a'mâlukum selamun aleyküm la nebtagil cahilin. O zamanı boşa geçirip boş şeylerle meşgul olan insanlar onu da meşgul edecekleri zaman adeta onlara size selam olsun, halinize bakın, Allah işinizi gücünüzü düzeltsin, Allah bu boş zamanı sermayenizi harcamanızdan sizi vazgeçirsin diye dua etmeden daha başka bir şey yok. Çünkü boş şeylerle meşgul olup farkında olmadan sermayeyi tüketiyorlar. Müslüman da onun yanında oturup sermayesini tüketmemelidir. Hele hele bir Kur'an ve hadisi şeriflere, İslam büyüklerine saldırılar varsa, dini büyüklerimize, milli büyüklerimize saldırılar varsa, orada oturup da onlara arkadaş olmamalıdır bir Müslüman. Ölçü, el mer'u ahabbe ala men ma'ah. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sevdiğiyle beraber haşrolur kişi. O açıdan da onlarla beraber bir Müslümanın olmaması lazım. Bir Müslümanın vaktini orada boşu boşuna kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim harcamaması lazım.
Evet, geldik üçüncü bir madde. Ya onları vazgeçirecek o davranışlarından ya da o meclisi bir Müslümanın boş şeylerle iştigal edilen bir meclisi terk edip zaman sermayesini orada tüketmemelidir. Ama kırıcı kırıcı olmamalıdır. Mücadele edecek, mücadeleyi bile uslubunda yapmalıdır. Allah bakınız ehli kitapla olan diyalogumuzda bile bize o kadar güzel bir ölçü koymuş ki adab-ı muaşerat ölçüdür. Bakınız. Diyor ki Allahu Teala ve la tucadilu ehlel kitabi illa billeti hiye ahsen illellezine zalemu minhum ve kulu amennâ billazi unzile ileyna ve unzile ileykum ve ilahuna ve ilahukum ve ilahuna ve ilahukum vahid. İlâ ahir la sadakallahu azim. Ehli kitapla bile mücadele etmeyin diyor Allahu Teala. Onların zalim olanları hariç. Ama bir şeyi anlatma, mücadele edecekseniz onun bile bir uslubu var, bir ölçüsü var. Onları kırmadan tatlı bir şekilde mücadelenizi yapın ve onlara şöyle deyin. Size de bize de indirilene biz inandık. Sizin de bizim de ilahımız bir. Bir başka ayette getirip buraya ölçü olarak eklediğimiz zaman Teâlev ilâ kelimetin sevâin beynena ve beynekum ellâ na'bude illallah ve lâ nüşrike bihi şey'en ve lâ yettehize ba'duna ba'den erbâben min dunillah. İlâ ahir la sadakallahul azim. Onlara şunu diyeceğiz. Sizinle bizim aramızda ortak olan şu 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 kelimelere gelin. Şimdi böyle boş işlerle meşgul olan kardeşlerimizi gördüğümüz zaman onları kızarak, kırarak değil, onların yanında olup onlarla ortak şey yaparak bir ölçü, bir noktaya kadar getireceğiz ki onlara şunu diyeceğiz. Geliniz, siz de insan, biz de insan. Kıymetli zaman sermayemiz var. Bu zaman sermayemizi, bu kıymetli zaman sermayemizi, boş vaktimizi boş şeylerle tüketmeyelim. Geliniz beraber şunu, şunu, şunu yapalım. Bakın özel birbirimizin ortak özelliklerimiz var. Şu ortak özelliklerde birleşelim diye uyarıda bulunmamız lazım. O boş vaktini harcayan kardeşimizin elinden tutmamız lazım. Evet, konumuzu yani toparlayacak olursak, boş şeylerle meşgul olanın elinden tutup boş olmayan şeylere yönlendirmemiz lazım. Bir, boş şeylerle meşgul olanın yanında oturup boş şeylerle bizim de meşgul olmamamız lazım. Olmayacağız. İki. Üç, millete, memlekete, dine, diyanete faydası olmayan boş şeyleri söyleyen, baktık ki bir faydamız olmayacak insanlardan Sınırlı ölçüde irtibatımızın olması lazım, yüz çevirmemiz lazım ve Peygamberimizin şu hadis-i şerifini de ihya etmemiz lazım, hayatımıza geçirmemiz lazım. Fel yekul hayran ev liyasmut. Ya hayır söyleyeceğiz ya da susacağız ama boş şeylerle meşgul olmayacağız. Cumanız, cumamız mübarek olsun. Rabbim Cuma'nın feyzinden, bereketinden istifade eden kulların zümresine hepinizi, hepimizi ilhak eylesin. Size Allah'a emanet ediyorum.